Adamına göre muamele ediyorlar ve paradan da hiçbir şeyle, itibardan, rütbeden eksiklikleri yok. Her şey ellerinde. E ne olacak bu şimdi, bu, bu nesil ne olacak bu üniversite, lise gençleri? Bir yandan uyuşturucu belası, e bir yandan geliyor, işe yerleştireceğiz, paran devamlı vereceğiz, her ay destek vereceğiz. Onun için diyor, şimdilik bize tabi olduğunuzu teyit edin yeter, İlerleyen dönemde ne yapmanız gerektiğini size bildirirler. Dünya çapında şebeke. Ben bunu kabul etmem dedim diyor. O zaman bana broşürü bıraktılar. Eğer gelmek istersen, çünkü sıkışırsın, zor oyunu bozar, parasız kalırsın, işsiz kalırsın, değil mi? Bak dediler diyor, internet adresi yazıyor. Oradan bir müracaat edersen, internetten biz sana döner buluruz. Madem şimdi istemiyorsun, belki ileride istersin diyor. Çünkü neden? Bu ekonomi bozukluğunda, bu pahalılıkta zor oyunu bozar. Onlar da onu biliyor. Onun için bu milleti gavur etmek için para pazarlığına girdiler. Seni büyük ustalarla tanıştırırız demişler. Usta ne demek? Masonlarda, masonlarda, Lionslardaki tabir, usta tabiri. Büyük ustalar var. Büyük ustalarla tanıştırırız. İstersen İncil, Tevrat göndeririz. Kitap desteğinde bulunuruz. Maddi ihtiyacında da bize ulaş dediler. Yanımdan uzaklaştılar. Eve döndüm. İstanbul'da üniversite okuyan kuzenimle bu durumu paylaştım. Bizim üniversitenin içi de dışı da İstanbul'da böyle dedi diyor. Bize de aynı böyle geliyorlar diyor. Çantalarla geliyorlar. Bakın şu anda ben emniyet güçlerine ve devletimize suç duyurusunda bulunuyorum. Nasıl ki Selefiler hakkında yaptım, nasıl ki diğer örgütlere, nasıl ki FETÖ hakkında yaptım, nasıl ki Adnan Oktar hakkında yaptım, aynı suç duyurusunda bulunuyorum. Bu çok büyük bir tehlike. Cumhurbaşkanı, başvekil, yardımcılar, hepsi Milli Güvenlik Kurulu meselesi bu. Hepsi toplanıp bu milletin çoluğun çocuğunu parayla, bu pahalılıktan da yararlanarak gavur etmeye çalışıyorlar. Ve kısmen de bunlara uyan var. Zaten ateist deist olmuş. Ateist deist ne demek? Allah'a inanmıyor, peygambere inanmadıktan sonra zaten boşa düşmüş. E zaten boşa düşene bir de para verirsen üstüne, hadi oldum der. Çünkü bir de destek görürse iş falan imkanı var. Adamların elinde var. Adamların elinde var. Dünyanın gavuru bunlarla çalışıyor. Onun